Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Değerli Atatürk severler merhaba. Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlüğün kaç oldu? Herhalde 11. bölümüne geldik. Geçen bölümde Atatürk dağılmak üzere olan Osmanlı İmparatorluğu'nun kurtulması için öne sürülen 3 tane çareyi anlatmıştı. Biri İngiliz mandasına girelim, biri Amerikan mandasına girelim, diğeri de Osmanlı nasıl olsa dağılıyor, biz kendi bölgemizi kurtaralım mantığı. Nutuk'ta bu bölümde Atatürk bu üç seçenekten birini mi seçti veya bunları elinin tersiyle itti de yeni dördüncü bir çözüm önerisi mi sundu, onu öğreneceğiz. Benim kararım. Efendiler, ben bu kararların hiçbirinde uygunluk görmedim. Çünkü bu kararların dayandığı bütün deliller ve mantıkları çürüktü, temelsizdi. Gerçekte içinde bulunduğumuz o tarihte Osmanlı Devleti'nin temelleri çökmüş, ömrü tamamlanmıştı. Osmanlı memleketleri tamamen parçalanmıştı. Ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir ata yurdu kalmıştı. Son mesele bunun da bölüşümünü sağlamaya çalışmaktan ibaretti. Osmanlı Devleti, onun bağımsızlığı, padişah, halife, hükümet, bunların hepsi anlamı kalmamış bir takım boş sözlerden ibaretti. Neyin ve kimin dokunulmazlığı için kimden ne gibi bir yardım sağlanmak isteniyordu? O halde ciddi ve gerçek karar ne olabilirdi? Efendiler, bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da milli egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte daha İstanbul'dan çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarını ayak basar basmaz uygulamasına başladığımız karar bu karar olmuştur. Sonraki bölümde o ünlü ya istiklal ya ölüm o konuya gireceğiz.
Ya istiklal ya ölüm öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip Milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim. Şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Atatürk'ün günlüğünde 19-20 Ocak'a geldik. 19 Ocak'ta birkaç bölüm önce anlatmıştık. Atatürk'ün ilkokul, ortaokul, Harp Akademisi anlarını anlatırken ortaokulda dergi çıkartmaya başladıklarını anlatmıştık. O dergiyi Harp Okulu'na kayıt olduktan sonra da devam ettirmişler. Fakat Abdülhamit'in aleyhinde yayınlar yapıyorlarmış. Bu da yönetimin kulağına gitmiş. Az kalsın askeri okuldan atılıyormuş. Şimdi sınıf arkadaşından o anları aktaracağım. Sınıf arkadaşı Ali Fuat Cebesoy anlatıyor. Hürriyet yolundaki çalışmalarımız nasılsa okullar nazırı Zülüflü İsmail Paşa tarafından duyulmuştu. Bu kişi Sultan Hamid'in korkunç hafiyelerinden biriydi. Okul nazırı Ali Rıza Paşa saraya çağırarak azarlanmış, kendisine ağır şeyler söylenmişti. Ali Rıza Paşa yalandır, iftiradır, aslı yoktur, öğrencilerin sevgili padişahımıza bağlılıkları tamdır diyerek ve yemin üzerine yemin ederek yakasını kurtarmıştı. <clears throat> Ancak günlerden bir gün Mustafa Kemal ile birlikte dergiyi çıkaran arkadaşlar çalışırken Ali Rıza ansızın dershaneye girmiş, arkadaşları suçüstü yakalayıvermişti. Ali Rıza Paşa belki ideal bir harp okulu müdürü olamazdı. Değerli bir asker de değildi. Fakat namuslu ve vicdanlı bir insandı. Eğer o gün isteseydi bu arkadaşların geleceklerine engel olabilirdi. El yazısı dergiyi görmemezlikten geldi. Neden derslerinizle uğraşmıyor da başka şeylerle uğraşıyorsunuz diye kendilerini azarlamakla yetindi. Cumhuriyet döneminde bir gün Kadıköy vapurunda Ali Rıza Paşa'ya rastlamıştım. Beni hemen tanıdı ve yanıma geldi. Biraz hoşbeşten sonra Söz Harp Akademisi'ndeki öğrenim hayatımıza geçti. Paşam bu olayı hatırlıyordu. Allah'a şükürler olsun dedi. Tanrı o gün kötü bir tavır almaktan beni korudu. Türk milleti için de pek hayırlı oldu.
Yani o padişah aleyhine hazırlanan dergiye müdahale etmediği için bu paşa sonradan kendisi de mutlu olmuş. O askerdeki öğrencilerin başardıklarını gördükçe. <clears throat> 19 Ocak 1902 Harp Akademisi'ne baskın başlıklı bu hatıradan sonra 20 Ocak'ta günlüğünde o ünlü egemenlik kayıtsız şartsız milletindir konusu var. Günümüzde de TBMM'de kürsünün arkasına yazılı olan ve anayasanın 6. maddesini teşkil eden egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi ilk kez Atatürk tarafından dile getirilmiş ve Cumhuriyet'in ilanının temelini oluşturmuştur. Atatürk Samsun'a çıktığında ülkenin kurtuluşunun ancak milletten alınacak güçle mümkün olabileceğini biliyordu. Bu inanç Samsun'da başlattığı milli mücadelenin ilk adımı olan Amasya Genelgesi'nde dile getirilen milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesinde vücut buluyordu. Erzurum ve Sivas kongrelerinin ana fikrini de bağımsızlık mücadelesini halkın desteği ve iradesinden güç alarak başlatma düşüncesi oluşturuyordu. Milletin egemenliği fikri 1920 yılında Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla somutlaştı ve 20 Ocak'ta yani bugün 1921'de kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ile resmiyet kazandı. Yeni Türkiye'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun birinci maddesine hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yönetim şekli halkın mukadderatını bizzat fiili olarak yönetmesi ilkesine dayanır ifadesine yer veriliyordu. Şuraya bir daha okuyayım. Yönetim şekli halkın mukadderatını bizzat ve fiili olarak yönetmesi ilkesine dayanır ifadesine yer veriyordu. Böylece devlet içinde en üstün buyurma kudreti olarak tanımlanan egemenliğin sadece millete ait olduğu resmen kabul ediliyordu. Atatürk'e göre egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması demek, bu egemenliğin bir zerresini dahi sıfatı, ismi ne olursa olsun hiçbir makama vermemek, verdirmemek demekti. Atatürk bu inancını kuvvet birdir ve o milletindir ve bugün bütün cihanın milletleri yalnız bir egemenlik tanırlar, milli egemenlik sözleriyle de teyit ediyordu.
Değerli izleyenler, bu egemenlik kayıtsız şartsız milletindir üstünde ben biraz durmak istiyorum. Ben bu konuya Mustafa Tahir Hoca davet ettiğinde televizyonda girmiştim. Onu bir hatırlayalım.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda. Ulusal egemenlik, buralardan ne anlama, bundan ne anlamamız gerekiyor ve açılımları, şu anki durum nedir? Bunları konuşalım. Buyurun.
Ulusal egemenlik konusu geçtiğimiz aylarda Türkiye'nin gündemindeydi. İktidar Partisi bütün duvarları, o billboard denen reklam panolarını onunla doldurdu. Egemenlik milletindir diye. Halbuki öyle bir söz möz de yok. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. O sözün aslı öyle. Niçin oradan o kayıtsız şartsızı kaçırıyor? Çünkü bunlar işine geldiği için onu kullandı.
Onun aslı hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Bunların bilinçaltında başka bir şey var.
Yani egemenlik daha Türkçe bir ifade.
Egemenlik.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Buna dikkat çeken sadece ben değilim. Profesör Doktor Şahin Filiz hocamız da dikkat çekti ve ben de onu E-Gazetemiz Dönence'de yayınlamıştım. Bu konuda size bir şey daha söyleyeceğim. Bunun için de bir kitabı hatırlatacağım. Bir kitaptan daha bahsetmek istiyorum ben. Sebebi şu. Yaşar Nuri hocamız o eseri için Bağımsızlık ve Aydınlanma Savaşı'nın aydınlanma kısmının devamı diyor. İslam Nasıl Yozlaştırıldı kitabı. Onu getirmeyi unutmuşuz. O kitap bu kitap değerli izleyenler. Ben Yaşar Nuri Öztürk hocamızın bu İslam Nasıl Yozlaştırıldı kitabım işte Kurtuluş Savaşı'nın aydınlanma kısmının bir devamıdır açıklaması ile ilgili bir makale yazmıştım. O makalemi aşağıda yorum bölümüne yazacağım. Tıklayıp ayrıntıları okuyabilirsiniz. Bu kitabında hakimiyetle ilgili 7 sayfa anlatıyor Yaşar Nuri Öztürk hocamız. Fakat ben tabii size bunu okuyacak halim yok. Bunu kendiniz alacaksınız ve ayrıntıları okuyup öğreneceksiniz. Fakat ben size şunu yapacağım. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ne demek? Pratikte egemenliği kraldan, sultandan, padişahtan alıp halka vermek demek. Tamam. Bunu herkes bilir zaten, biliyor. Peki egemenliğin padişahtan, kraldan, sultana alınıp halka verilmesi ne demek?
Asıl sorun benim bu. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir derken bu hakimiyetin halka verilmesi ne demek? Yani şimdi ne olacak? Kral, sultan, padişah bir kişi. Bize de şimdi tek adam yönetim var ya, ne iş olsa yaparım abi der gibi. Şimdi ondan aldık halka verdik. Halk 80 milyon mesela Türkiye'de. Nasıl olacak bu? O halde ne demek? Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Şu demek. Değerli izleyenler, bu benim arşivimden bir sayfa. Bu tarih sayfasında Yaşar Nuri Öztürk hocamız bize öğretti ki, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir demek, teknik diliyle hakimiyet hukukundur demek. Yani ilkelerin, kişilerin değil ilkelerindir demek. Yoksa 80 milyona git kafana göre takıl demek değil. İlkeler ne demek? Allah demiyor mu Kur'an'da? Benim indirdiğimle hükmedin. Yani hüküm Allah'ındır. Sultanın değildir, kralın değildir, padişahın değildir. Ne denir? Allah'ın indirdiklerinin, yani ilkelerin. O ilkelerin teknik anlamı da hakimiyet hukukundur. Evet, hakimiyet millete verilmiştir ama millet de kafasına göre takılamaz. 80 milyonluk mesela Türkiye'de herkesi bağlayıcı bir hukuk vardır. Ben bu konuda ayrı bir video çekeceğim. Onun için burada ayrıntıya girmiyorum. O videomda kanunla hukuk arasındaki farkı anlatacağım. Çünkü Türkiye'deki her rezilliğin, pisliğin başı bu ikisinin birbirine karıştırılması. Kimi cahillikten, kimi de kasıtlı olaraktan. Bitirirken şu kadarını söyleyeyim, o zaman zihninizde biraz daha oturacak. Mustafa Kemal ve o kadro hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedi. Başka ne dedi? Müdafai hukuk dedi. Yani hukukun müdafası. Tek adamın, padişahın, kralın, sultanın değil, prensipleri barındıran hukukun müdafası. Şimdi oturdu mu yerine? Hakimiyet hukukundur derken bunları böyle bağlantılı düşünün. Bu programda bu kadarını öğrenmiş olun. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir demek, hakimiyet hukukundur demektir. Ben bu az önce gösterdiğim o tarih sayfasını orijinal haliyle internete yükleyeceğim. Şimdi Ben buraya arşivden görüntüler getiriyorum ya Mustafa Hocam.
Evet.
Sanmasınlar bunlar internetten topluyor. Bunların hepsi orijinaldir ve benim arşivimden. Bir tanesini getirdim ki böyle göstereyim, millet görsün.
Evet.
Benim böyle 1000 sayfalık bir arşiv var. Bunu evet arkaya verebiliriz.
Yeni Çağ Gazetesi'nin baş sayfada verdiği şeydir. Evet.
İşte bu var. Bu da iç sayfası.
Çok önemli bir haberdir.
Şuradan yapacağımız
Rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün çok ses getiren bir çıkışıydı.
Buyurun tarih orada. Bana Abbasi'den bahsedin, Emevi'den, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bahsedin. Kadın nedir? Bana bugün fıkıh, dört fıkıh mezhebinden bahsedin. Kadın nedir? Esir hükmündedir. Duyuyorlar değil mi bizi bu insanlar? Esir hükmünde. Bir kadın bu dört mezhebin mantığına göre eşinden ayrılmak isterse eşinden izin almak zorunda.
Evet.
Bunu mu kabul edeceksiniz? Kur'an'ı ve onun yönlendirdiği aklı mı?
Kur'an anayasa kitabı mıdır veya anayasa olabilir mi? Değil mi?
cevabını
Olabilir mi? Yaşar Hoca net bir şekilde söylemiş.
hocamızdan verelim. Abim şunu bir yakınlaştırır mısın? Şimdi değerli izleyenler, bu bir tarih sayfası. Dindar anayasa isteriz diyenlerin kastı eğer ki Kur'an-ı Kerim'in anayasa olmasıysa, Yaşar Nur hocamız diyor ki Kur'an anayasa olmaz. Kur'an'ı anayasa yapmak Kur'an'ı küçültmektir.
Tabii.
Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim içeriği bakımından anayasaları çok aşan bir metindir. Benim burada bavulun içinde bir bavul dolusu arşiv var. Belki 1000 sayfadır, bilmiyorum. Onları yükleyeceğim ki hem onları okumuş olanlar, çünkü bu 2000 yılından kalma bir tarih sayfası. Star gazetesinin 20 sene geçmiş. Hem o zaman yaşayanlar, okuyanlar tekrar okusun, hatırlasın. Hem de yeni nesillere böyle eşsiz bir arşiv olsun bu. Kaynak olsun. Bu programa yetişirsem onu da yorum bölümüne yazacağım. Nereden okuyabileceğinizi oradan görürsünüz. Tıklar okursunuz.
Çalışmalarıma ya doğrudan kitaplarımı sipariş vererek veyahut da bu masraflarıma kendi imkanınıza göre IBAN'ıma desteğinizi göndererek katkı sağlayabilirsiniz. YouTube'dan izliyorsanız YouTube kanalımı Yatağanbaba TV'yi beğenebilirsiniz. Fakat yan tarafta açılacak çan simgesine tıklamayı unutmayın. Çan simgesinden bildirimleri açmazsanız abone olsanız bile size bildirim gelmiyor. Neredeyse 5-6 yıldır video çekmiyorduk. 800 küsur abone varmış. Yani herhalde onların yarısı ölmüş gitmiştir. Onun da bir 4'te 3'ü de YouTube'un sistemi değiştiği için o çan simgesine tıklamamıştır. Yani burada 800 abone var ama 80 kişiye bile ulaşamıyoruz. Ulaşmamız gerekiyor. Siz de biraz elinizden geleni yapın. Şu videolar daha çok insana ulaşsın ki ulaşmalı. Yani az sayıda izleyenlerden gelen tepkiler çok olumlu. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Yatağanbaba yazdı bu kitapları, Türkiye'nin hem dinini hem siyasetini. Az önce dinlediğiniz Eskişehir türküsünden de anladığınız gibi aralarında biz Hilal'in çocuklarıyız, siyaset peygamber mesleğidir, Atatürk'ün cihadı Cumhuriyet, Güllerin efendisi Hazreti Muhammed sürgünde ve din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıknamenin de içinde olduğu yayınlanmış ilk 10 kitabımızın tamamı Özgür Bey'e gönderildi. Biliyorsunuz benim kitaplarım benim imzamla doğrudan size yani okuyucuya ulaşıyor. Adresinize kitapların ücretini getiren kargocuya kapıda ödüyorsunuz. Yani bu kadar kolay kitaplarımı alıp okuyabilmeniz. Bazen de okuyucular genelde iş yerlerinde bulunmuyorlar. Dışarıda çok dolaşıyorlar. Onlar da diyorlar ki iş yerime gelmesin, şubeye gelsin, ben şubeden alayım. İşte Özgür Bey bu şekilde kitaplarımı aldı. Şubeye gitti, en yakın şubeye ki 2 Eylül Caddesi'nde oturuyormuş. Oradaki postaneden aldı. 9 Eylül'ü biliyorum. İzmir'in Kurtuluş Günü. Onun için İzmir'de mesela 9 Eylül Üniversitesi var. Ben hatta orada bir konferans vermiştim. 2 Eylül neyin nesi diye merak ettim ve internetten baktım. 2 Eylül'de Eskişehir'in Kurtuluş Günü'ymüş. Hatta Eskişehir'de 2 Eylül'de gazete bile varmış. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. 9 Eylül İzmir, 2 Eylül Eskişehir. Kurtuluş Günleri.
Yayınlanmış ilk 10 kitabımızla birlikte benim Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamızla birlikte aktif siyaset yaptığım dönemler 3 ay üst üste ayın kitabı seçilen Siyaset Peygamber Mesleğidir kitabından da bir miktar fazladan gönderdik. Kitap okumayı seven ama maddi imkanı kısıtlı olduğu için alıp okuyamayanlara hediye etmesi için. Kitaplarımı siz de sipariş verebilirsiniz. Bana e-postamdan veya cep telefonumdan ulaşabilirsiniz. Özgür Bey'e, eşine, çocuğuna, 2 Eylül Caddesi'ne ve de Eskişehir'e selamlar. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.